Evet, bugün 2 Kasım Halloween partimiz ve Tuğçe'nin doğum günü. Buradan Tuğçe izliyorsan doğum günün kutlu olsun. Merve'ye geldik. Halloween partisi yapacağız. Kalabalığız. Kostümlerimiz hazır. Yapacağımız şey bir sürü abur cubur almak. Bu iş tabii ki de en profesyonel olanımıza verildi. Fazla kilosuyla geceye damga vuran Hakan Altınok bu gecenin abur cuburlarını alacak. Şaka yaptım, Hakan artık 79 kilo. Bu yüzden bu işin ehli benim. Şimdi dünyanın en iyi cipslerini seçeceğim. Hazır mıyız? Bir de bir şey söyleyeceğim. Hakan'ın kilosuzluğuna bakar mısınız? Çok zayıf. Önündeki göbek nerede? Göbeğin nerede?
Evet, Büşra direkt konumunu aldı.
Yani bu çok muhtemelen ağzımız çok kötü kokacak ama.
Ağzımız kötü kokacak ama diyor, her sesi gelmiyorsa ben söyleyeyim.
Neyse, sorun değil.
Al hadi al.
Şey. 2, 3, 4. 4 tane mi alayım? Şimdi kek falan var.
Evet, kek var. Tamam, al. Şu garip görünüyor. Bunu alayım, birileri denesin. Ben yemem de.
Aa, ekşi mi o?
Anlamadım patlayan lezzet. Sepet doluyor.
Hangisini istiyorsun?
Tamam. Aa, en sevdiğim.
Sever misin? Alayım mı sana da?
Bayılırım. Hayır tabii ki de. İkinci kime?
Merve'ye.
Seviyor musun?
Evet, şu anda eve poşetleri aldık. Bütün poşetleri Hakan taşıyor çünkü ben video çekiyorum. Eve doğru gidiyoruz. Birazdan herkes gelmeye başlayacak. Sokakta mikrofonla konuşmak beni çok geriyor. Bu arada şu anda cumartesi günü ve ben pazar saat 12'ye kadar, yani yarın saat 12'ye kadar bu videoyu, yani vlogu editleyip paylaşmam lazım. Yani akşam takılacağız takılacağız. Ben sonra gece sabahlayıp bu videoyu yetiştireceğim. Eğer bu videoyu izliyorsanız pazar günü saat 12'de yetiştirmişim demektir.
Girişi böyle warning şeritleriyle süsledik. Gelenler biraz zor olacak ama alttan üstten geçin işte.
Şu örümcek ağını göstersene. Çok iyi ya.
Ha evet, bu.
Bu bayağı iyi oldu. Sanki evi 3 senedir hiç temizlemiyormuşuz gibi görünüyor.
Kaç tane yapacaksın?
Bakın tek tek böyle göz kestik. Bunlar yenilebiliyor. Bunlar kağıt hamur. Hamur şekeri mi? Neydi bunun adı? Şeker hamuru. Şeker hamuru. Bu yeniliyor. Bunları böyle kestik tek tek. Böyle üstüne koyuyorsunuz. Birazdan fırındaki bir şeyin üstüne koyacağız. Şunu mesela asla yapamam ya.
Ben de yapamıyorum da bak mesela yapamıyorum.
Abi o nasıl bir ağız? Bu ne? Dudak dolgusunu yeni yaptırmış.
Şey aldım ya.
Bu arada bütün bu Halloween şeylerin arasında Hakan'ın yemeği.
Abi Halloween partisinde oturup maç mı izliyorsun? O ekranda maç varsa seni döveceğim. Şu an bakmadım.
Yok.
Çıktım.
Şizofrenim ben.
<laughs> Burayı mı izliyorum böyle?
Evet. Yan tutuyorum bir de.
Bakalım son segmentte ne varmış? Hemen açalım.
Bir hemen bakalım. Neymiş? Safari var, giremiyoruz. WhatsApp giremiyoruz.
Bu arada masa üstüne bakıyordum bir saattir.
Evet.
Bir saattir masa üstünü izliyor.
Aynen öyle. Buyurun.
Merhaba, criminal bir bölge, gelmeyin lütfen.
Diye mi çektiniz bunu? Benim minik cheddar'ım.
Bu arada benim kombinim bu.
Beni buliliyorlar.
Plaza çalışanı.
Kombin... <laughs> Bugün Sibel Halloween kostümü olarak plaza çalışanı olarak geldi.
Evet. O raporları istiyorum.
Biraz yabani misin sen? Evet, mesela bu tarz güzel tatlar arasında tabii ki de Hakan'ın yiyeceği bu. Bakayım.
Oha.
Hogwarts'ta mezuna kaldım ben.
Pilav günü Hogwarts'ta pilav gününe gelmişiz.
Pilav gününe geldiler.
Asalarınıza bakayım. Bu Voldemort'un asasına benziyor.
Evet. O da Mürver.
Bu Mürver asa aynen. Ama adam karizmatik olmuş hani.
Evet ya, çok.
Puanlıyoruz.
9.5'tan 10.
Ama gerçekten günlük hayatında böyle kıyafetler tercih edebilirsin.
Evet, ben zaten zorluyorum.
Evet, şu anda Merve hazırlanıyor ve eyeliner bulması lazım kostümü için ama eyelinerını bulamıyor. Ben de siyah göz kalemim var. Olur mu? Şu an Merve'yi göstermeyeceğim. Sadece tahmin etmeniz için şunu göstereceğim. Merve'nin bugünkü fondöteni mavi.
Yok. Yok.
Ben bu arada gerçekten yanlışlıkla bayağı kostümüm oldu. Bu korse Merve'nin. Çok güzel değil mi ya? Şuna bakın. Merve'ye daha çok yakışıyor ama. Senin üzerinde daha güzel duruyor. Şimdi yalan yok. Benimle evlenir misin? Bunlar da benim dişlerim bu arada. Vampir dişlerim şöyle bir şey. Böyle bir şey. Aa, yakıyor onu.
Takabiliyorsak takalım hemen, şurada şey yapışkan.
Ama benim dişlerim sapsarı kaldı bunun yanında. Colgate reklamı gibi. Colgate kullanmazsanız ne olur <laughs> reklamı. Dişimi yapıştıracağım yapıştırıcı siyahmış. Ve ağzımı temizledim ama az önce bildiğin ağzımdan full ve siyah boya fışkırıyordu. Nasıl takacağım ben şimdi bunu? Ya Merve bir de yapıştırıcısı <laughs> arkamda koy.
<laughs> Yavaş yavaş yaklaşıyormuşum.
Abi yani Bir de Merve'nin kirpik yapıştırıcısı siyah ya. Abi o ne yapsın? Şu an çok zor durumda. Dişin nasıl görünüyor sence? Gayet iyi. Hiç canını sıkılmıyor.
502 olur mu?
O ilk tepki bunu vermezsin karına ya.
Hayır, çok iyi olmuş.
Bak.
Tamam, gelecekler şimdi biz de.
Oo.
Ay ben göremiyorum.
Önce seni görsünler.
Oo, çok iyi abi, ben hiç. Oo. Abi sen baya pelerin melerin şey yapmışsın. Aa, dur boydan da çekeyim.
Bu kadar uzun
Bir boydan.
Sen buralarını ne yaptın?
Gel.
Bir de şöyle yapsana.
Oha.
Çok iyi olmuş.
Çok iyi olmuş ya. Gel.
Terliklerim kombinimi bozuyor, baştan söyleyeyim.
Tamam.
Ama.
Abi yok artık. Oo, çok. Buradan Matrix şey müziğiyle tın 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 hiç yapamadım.
Yenge Elif dedin usta.
Gel.
Sevtap Hanım, zaten ben saat 2'deki raporları gönderecektim. Tamam Sevtap Hanım, iyi günler.
Sibel sen ne oldun?
Plaza çalışanı.
Şöyle yan yana poz verelim.
Ama aynen bir silmek lazım.
Yok, koltuğa galiba.
Şey var, ıslak mendil var.
Çok iyi.
İki yüzlülüğü canlandırıyorum. Plazadaki iki yüzlülüğü canlandırdım. Arkandan böyle falan yaptım.
<laughs> Ekranımı görebiliyor musun? Bu konuda align olalım.
<laughs> Handle edemiyorum.
Seni eskale ederim.
Onu bilmiyorum.
Daha yükselmedi o kadar.
Aa, evet, ben piramidin en altındayım. Ben köle grubundaydım. Çok şükür kurtuldum.
9-5.
Çağrı merkezi, Allah kimseyi çağrı merkezine düşürmesin.
Ha, şey yapıyoruz. YouTube kapağı. Ya buradan şey yapacağım.
Bilecek miyiz? Ben çıkıyor muyum mesela?
Eğilelim falan.
Gel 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 gel. Hakan biraz daha yana gel. Umur kafan çok az görünüyor ama senin. Taha sen kafan sığmıyor.
Hakan senin de kafan yarım.
Evet.
Şöyle tam Hakan şöyle yap.
Sakat kaldım.
Çıkırt.
Bence oldu.
Plaza çalışanı vampire karşı.
Psikolojik olarak kanını emiyorum.
End of the day raporlarını tamamlamadığım için bana saldırdı.
Performansın çok düşük.
Pardon lan, ben ısıracaktım. <laughs> Şimdi bu kızı övebilir miyiz?
Çok iyi çıkarttı.
göremiyorum Niye
Herkes işini gücünü bırakıp acil bu kıza baksın.
Merve'yi övüyor. Merve'yi öv.
En iyisi.
Merve'yi öv.
The best.
Merve'yi öv.
Best ben diyecektim.
Çok yakışıklı oldun oğlum.
Kıpsta mı?
Kör olacağım biliyor musun? Şuna bir ekrana bir yere baksana.
Oğlum sana da yakıştı.
Ne? Mod
Video çekiyoruz.
Mimi kullanıyorsun.
Tamam, şimdi şöyle ortaya bir tane durum koyacaklarmış. Ben de o durumda nasıl bir tepki veririm? Böyle bir tepki mi veririm?
Çok kötü anlattım Büşra.
İzlesinler, daha kolay olacak.
Büşra anlatınca böyle oldu.
Şey ama.
Duruma göre fotoğraf koymacana. İki saniyeliğine susturacağım.
Alkol çok az.
Serdar seninkiyle karışmış.
Diğer
Umur'un içeceğini şöyle göstermek istiyorum. Şimdi deneyeceğim.
Aktif karbon var içinde.
Buradan şunu
Aktif karbon.
Yenilebilir aktif karbon.
Aktif karbon marbon diyor, kolayı vermiş önümüze.
Kamu spotu. Karanlık her zaman ele geçirir.
Kanka ne diyorsun ya?
<laughs> Böyle.
Evet, şimdi herkes kendine kahve içecek bir kupa seçecek. Kupalarımız burada. İlk seçen kişi Talha oluyor. Bunu seçti.
Benim kupam bu.
Dım dım. Dım dım. Evet. Witch's Brew yazıyor. Tebrik ederim Serdar. Şimdi git oradan. Şimdi sıra Hakan Altınok'ta.
Cadıya ver.
Hakan tabii ki de bunu seçti. Sana benziyor.
Evet.
Evet, şimdi Umur seçiyor. Aa, bunu seçti. Ben çok severim Spider-Man. Çok garip garip bir şey seçmek istiyorum.
Evet.
Ve bundan içmek istiyorum.
Evet. Ben <laughs> şey yapayım, direkt seli alayım.
Göster. Evet, pijamalara geçiş yaptık. Artık herkes kendi gerçek yüzünü gösterdi. Oo, kısır kaldım ben, bir kısır yiyeyim ha.
Şu an bu dört duvarın içerisinde
Until we crashed and burned. No, I wasn't the one, but I gave it all I've got. When all is said and done. When all is said and done. We went head first into the waves.
Bir şey herhalde, anestezi falan.
Garip bir oyun oynuyoruz. Böyle dedektif oyunu. Herkes şu anda not alıyor. Bu kanıtları falan.
Şurada QR'lı bir şey var sanırım.
Cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Biraz zor.
Bence en son.
Şöyle Basit şeyleri bir
Bir toksikolojiye baktık değil mi?
Baktıklarımızı şey yapalım.
Evet, baktıklarımızı kaldıralım mı? Nereye kaldıralım?
Sadece dikkatlice bakmak ve en gizli şifreleri ortaya çıkarmak için yeterlidir.
Bu ne oğlum? 2010 Facebook kapak sözler.
Hayır, içeride yılan var.
Yılan mı koydun?
Jelibon.
Şey gibi tam böyle Japonya içecekleri falan gibi. Sizi bozmuşlar orada.
Endonezya.
<laughs>
Dönem Japonya'ya çok fazla oradan göç almış ve hani orada
Böyle bu bilgiyi biliyor muydunuz bilmiyorum. Japonya'ya Orduluların girmesi yasak. Ordulu musun? Giremezsin. Ben şu an çok mutluyum. Cips yiyorum. Günler sonra cips yiyorum. Kendi kokteylini puanla. Hemen şöyle kokteyl.
Beklediğimden iyi yaptım ya. Ben 8 veriyorum.
Ne kadar mahzun içiyor.
7.
Hocam senden böyle teknik açıdan bir...
Güzel.
Ben frambuaza bayılırım.
O yüzden o.
Peki frambuaz mı ben mi?
Saat sabah 8. Yeni uyuyoruz. Şu an herkesin tipini bir çekmek istiyorum.
Günaydın. Yeni kalktık, birazdan
Birazdan sabah sporuna gideceğiz. Evet. Bir şey diyeceğim, sen de hiç uykulu ve böyle sabahlamış bir tip yok.
Ben şimdi ayıldım.
Bir şey söyleyeyim, Umur zaten bu saatlerde uyuyor genelde.
Bu, bir dakika ben niye çöktüm? Bu muhteşem gün için Merve'ye ve Umur'a teşekkür ediyorum. Aa, bu üç arkadaşa da burada olduğu için niye alkışlıyorsunuz abi?
Bilmiyorum. Gaza geldim.